Başlayabilirsiniz bu arada. Şu an kayıttayız.
Bunu demeyecektin işte.
Eyvah.
İşte bunu yapmayacaktım. Neyse sorularım hazır ama. Yani bir kanal yok ortada ama herhangi bir şey açmanı istiyorum senden. Aç yani. Bir şeye başlayalım artık, anladın mı? Onu istiyorum.
Pekala. Selma'nın kanalına hoş geldiniz. İlk konuk benim. Ve Selma'nın sorularını yanıtlayacağım. Umut gelsin. Bir dahaki programa da Umut gelsin diye yorum var. Bu hemen YouTube'a.
Gelirse ama gideceksin işte.
Gelir mi canım, ne olacak? 12 saatlik <laughs> falan. 8 saat yalan söyledim.
Nedir? Nasıl gidip geliyorsun? İlk sorum bu.
Otobüs.
Muğla'ya nasıl gidip geliyorsun?
Otobüsle gidip geliyorum. Genelde Pamukkale'yi tercih ediyorum. Çünkü koltukları daha güzel.
Sandviç veriyorlar.
Önde yatıran, evet. Önde arkaya yatıran insanlar olsa dahi
Yana yatır.
yana yatıranlara da selam olsun.
Buraları keseceğiz değil mi?
Hayır.
Belki.
Tek parça.
<laughs> Yüzü böyle.
<laughs> Evet, öncelikle bu videonun başlangıcı şu an hani mesela konuşuyoruz ama senin çıplak videoların olacak. Zaten ciddiye almadığını ve burada olmak istemediğini hepimiz biliyoruz. Ama ünsüz olduğun için takmadık. Hayatımın dönüm noktası dediğin ama asla dönemediğin bir anın oldu mu?
<laughs> Kesinlikle hayatımın hiçbir oldu. Oldu. Basketbol oynadığım dönemde çok hayatımda ilk defa birincilikte maça çıkmıştım. Çok kısa sürede çok güzel işler yaptım ve işte istatistiklerim falan böyle işte İstanbul'a gitti, finalin sahibine ulaştı falan. Bu çocuk kim diye böyle soruşturulmaya başladı. Sonrasında bu soruşturmaların sonunda hiçbir son ben o maçtan sonra şey demiştim. Tamam ya, artık kesin basketbolcuyum yani bunun lamıcımı yok yani seneye kaç bin dolara imza atıyorum falan demiştim ama sonrasında hiçbir şey olmamıştı.
Maalesef.
Yani kesinlikle bu benim dönüm noktam deyip hiç dönemediğim noktadır yani.
Niye olmadı?
Galiba o kadar da iyi bir basketbolcu değilim.
Anladım. Yani istersen birazcık
Ayaklarım çok üşüdü. <laughs> Ayağımı ışığa tutacağım. Ayağımı ışığa tutacağım belki ışığın
Sıra sende. Bir soru sor da cevaplayayım.
cevabını verelim.
<laughs> Evet ama mesleki bir soru olmasın.
Kurban bayramlarında hepimizin bildiği gibi <clears throat> bolca kavurma, bolca et, insanlar arasında bolca paylaşım oluyor ve bu noktada ATV'de yapılan kavurma Haberleri. Yani kavurma, işte kavurmanın sırrı. Mesela bugün hani 2021'de Kurban Bayramı'nda hala ATV'de işte gerçek kavurma böyle yapılır. Bu kavurmanın sırrı hala nasıl çözülemez?
Peki bu tespiti nasıl buldun? ATV'de çıkan kavurma gelişimi.
Ya bu tabii ki de her kanalda mesela Show'da da çıkar, hani yeri gelir Fox'ta çıkar ama ATV'de adeta geleneksel, hani sanki ATV'de haber üretirken böyle içeri hani bu hafta oh arkadaşlar işte 3-4 dakika sıkıntı yok zaten, hani bu hafta zaten kavurma koyacağız. Anladın mı? Çalışma hani bu haberleri düzenleyen insanlar mesela o hafta şey diyor. Kanka sıkıntı yok zaten kavurma koyacağız. Hani ATV bu noktada artık hani kendini aşmış ve gerçekten o hafta insanlar daha rahat. Hani efendim canım yok yok bugün erken çıkacağız. Bu hafta zaten <laughs> efendim hayatım. Oğlun, ben alırım oğlanı. Bu hafta erken çıkacağız. Çünkü bu hafta kavurma. Hani bu hafta Kurban Bayramı. Bu hafta biz geçen haftaki VTR'yi koyacağız. Ve hani ATV'de genellikle sunucuları yani kült sunucular oluyor. Hani yıllarca mesela o da mesela şey diyor. Efendim canım tam sıkıntı yok, bu hafta çok çalışmayacağım. Zaten hani 3-4 senedir aynı şeyi sunuyorum. Ezberimde. Sıkıntı yok, çocuğu ben alırım şeklinde. Ha çocuk hala büyümedi mi? Onu da merak ediyorum. 3-4 senedir hani hala anaokulundan birileri alıyor. Şok şok şok. Kavurmada kekik, kanser. <laughs> Sabah uyanıyorum. İşte <laughs> Kurban Bayramı, tamam mı? Falan. İşte namaza gidiyoruz. <laughs> Kavurma olacağı için evde bir bayram havası. Tamam mı? İşte akşam arkadaşlar hadi gelin şeker toplayalım. Hey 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 durun.
Ramazan.
Bu noktada durun.
O Ramazan bayramı.
Durun. Kurbandayız. Okey yani.
Akraba grubunuz var mı WhatsApp?
Yok.
Sadece aile grubu mu? Çekirdek aile.
Evet.
Abin sen, annen ve babandan olacak.
Annem babam.
4 kişilik.
Bu kadar. Evet.
Yengeni niye almadın?
Grubu ben kurmadım. Aa, ben kurdum önce. Birinci dereceden kan bağını sahip olmaya özen gösterdim bu noktada.
Hı.
Cevabı bu.
Hayırlı kandiller falan gibi bir şey paylaşımlarınız oluyor mu?
Yok. Hangi kandil olduğuna dair bir fikrim.
Regaip
Regaib.
olsa
Yok.
Afiyet olsun.
Ya ben bu arada alkolü seviyorum.
Kahve. Kahve.
Alkolü seviyorum. Bayağıdır içmiyorum.
Ama bundan sonrasında sen ilerleyebilirsin.
İyiydi aslında. Konuşmama gerek kalmıyordu bir noktada. Ki bu benim için batakta el açmak gibi bir şey. Beynimi kullanmıyorum. O yüzden mutluydum yani açıkçası. En azından böyle sohbet muhabbet dönüyordu. Şöyle kardeşimle karşılıklı bir sohbet ediyordunuz ki hoşuma gider. Gerçekten hoşuma gider. Sonuç olarak elimden alınacak bir ünüm yok.
Senin de konuşmanı, senin de yorum yapmanı seyircilerimiz kesinlikle isteyecektir.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür. Benim kanalım. Şu an burada oturuyorsa bu benim sayemde.
<laughs>
Tabii ki de aşağılamak gibi bir niyetim yok. Ama git desem mesela.
Haşa.
Zaten kitle benim. Tamam mı Umut'cum? Yani şey yapmak istemiyorum. Tabii ki de kalbini kırmak istemiyorum ama hani izleyenler zaten beni izliyor. Selin oradan bir heveslendi. Çocuk heves yaptı. Hevesini kırmayayım, üzülmesin diye. Ben zaten atacağım.
<laughs>
Zaten atacağım yani. Ya burada benim arkadaşıma yapılan nedir?
Burada biraz bira var.
Yok.
Yok.
Burada biraz bira yok.
Kahve.
<laughs> O da nesi?
Kısmetse olur da hangi karakter olmak isterdin?
O kadarın Adnan. <laughs> İsim olarak bildiğim tek Emre. Konu konuyu açıyor ve şunu sormadan edemeyeceğim. Pide ve cantık arasındaki fark ne?
Arkadaşlar ben öncelikle bütün Türk toplumunun önünde yumurtadan özür dilemek istiyorum. Yumurtaya yıllarca ama yıllarca laf atıldı. Yumurta kötüdür. Yemeyin. O tavuğun bilmem ne <laughs> neler neler söylediler ya.
Haşlamadan önce en azından bir yıkayın. Bir su tutun.
Mesela <laughs> yani ne çirkin şeyler. O tavuğun bilmem nesinden çıkıyor falan.
Demek.
Çirkin çirkin ithamlar yani.
Tavuk kendi bokunu yiyor.
Aa, lütfen.
Kusura bakmayın. Ama
Pide ve cantık arasındaki şey de yumurtadan özür dilemem tabii ki boşa değildir. Cantıkta yumurta var iken pidenin hamurunda yumurta olmamasıdır.
Gerçekten mi?
Hayır.
tavuk hakkında görüşlerin neler?
Ben tavuktan da özür dilemek istiyorum. Bir yandan da civcivlere teşekkür ediyorum ileride tavuk olacakları için. Ama şöyle bir şey var. Gezen tavuk yumurtası. Mesela hangi tavuk gezmiyor ki?
Bugün bu noktada Zaten sorulması gereken başlıca soru da bu. Hangi tavuk?
Gezmiyor.
Hareketsiz böyle duran
Kim o ya?
bir tavuk mu var?
Kim? Kim? Hangi tavuk? Bak ben buna deliriyorum mesela. Neyden bahsettiğim hakkında gerçekten bir fikrim yok ama aşırı öfkeliyim <laughs> şu an. Şu an aşırı bir sinir küpüyüm. Zaten o kafeslere tıktığımız, yine göstermek gibi olmasın, şuncacık kafeslere tıktığımız tavuklar zaten tavuk değil.
Yazık, yazık.
Bak ışıkları açıp kapatıp onlara böyle yumurtalattırıyorlar. Yumurtalattırmak diye bir şey yok. Ne yapıyorlar?
Tavukları yumurtalattırmayın. <laughs> Ya tavukları yumurtalattırmayın be. Ya kardeşim geç buradan Sercan. VTR'yi geç. <laughs>
Şimdi ufakça toplayayım ve bitirin.
Ufakça toplayıp bitir <laughs> videoyu.
Tamam.
Sıra senin.
Tavuklar hakkında yaklaşımını oldukça beğendim. Hangi tavuk gezmiyor?
Teşekkür ederim.
Fakat ben biraz daha derine inmek istiyorum bu hususta. Dinozorlar tavukların atası. Dinozorlar tavukların atası. Yani bize evrile, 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 kaça kaça böyle insanlardan da sıyrılası, azıcık da şurada yaşayayım, dur burada hayatta kalıyorum falan diye diye dinozordan bizim korktuğumuz tavuğa evrilmişler.
Doğru. Kesinlikle doğru.
Bu nasıl bir alçaklıktır? Tavuklar da gerçekten hani biraz delikanlı olabilirler diye düşünüyorum. <laughs> Birazcık delikanlı olup bu kadar hani bu kadar da evrilmezsin, anladın mı? Lütfen ağlama. Lütfen keser misin? Sercan.
<clears throat> Toparladım. En azından deve kuşu evresinde.
Dur Sercan tavuk.
<laughs>
Abi.
Hayır bir şey soracağım.
Deve kuşu evresi mi var?
Hayır bir şey sor. Sercan bir dakika. Bir dakika. Sen ne zannediyorsun?
Neyse.
Dinozordan direkt tavuğa geldiklerini mi? Arada bir evresi yok mu?
Pasta kesersin. Var var.
Sercan bir dakika.
Var var.
Yok mu?
<laughs> Var var.
Deve kuşu evresinde en azından delikanlılıklarını ortaya koymaları gerektiğini düşünüyorum.
Var.
Dönüşmeyeceğiz abi tavuğa diyebilirler yani.
Dur bir dakika abi, bir dakika. Bırak kolumu bir. <laughs>
Sercan!
Hani evre, yani modifikasyonun böylesi. Yani modifikasyonun böylesi deyip videoyu da burada kapatalım. Burada olmamın tek sebebi yeterince ünsüz olmam. Oldukça ünsüz olmam. Ünsüzlüğümüze diyoruz ve
Ünsüzlüğümüze.
kahve bu arada. <laughs> Kapatıyoruz.
Yes, bitti.
Yes!
<laughs>